Gelecekse gelsin şerefsiz. Nereye geliyormuş?
Abi, bu adamı başımıza bela etmeyelim bence.
O bahsettiğin adam yedi yıl öncesinde kaldı. Hem biz de o zaman bu durumda değildik. O hala kendini de bizi de aynı yerde görüyor.
Abi, yine de sokaklarda çok etkin biliyorsun.
Sokak mı kaldı Beşir? De ki kalmış. Dağıtın parayı sokaktakilere, gidip vursunlar babalarını. Herkes parayla iş yapmıyor mu?
Yine de siz Beşir abimle bir gitseniz.
Cevat, seni vuracak olsaydı vururdu. Uzatma.
Lan oğlum hadi. Hastaneye götürsün bizim çocuklar seni. Çıkarsınlar karnındakileri. Biz abimle Doğan'la ne yapacağımıza bir şekil karar veririz. Ben gideyim mi abi?
Madem gelecekmiş bırak gelsin. Bakalım burada kim kime ne yediriyor.
Peki abi.
Doğan senin paraların peşindeymiş diye sen bunu Volkan'a duyur. Akşam buraya getir.
Tırsıtmaya iyi bahane.